Arkadaşlar bugün PUBG oynuyor.
Ha, ben eşyaları alıp seni kurtarırım.
Aziz! Aziz lütfen in beni kurtar.
Oh, güzel eşya eşya. Al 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 al.
Aziz bak beni kör müsün lan? Öldüm.
Kurtarsana Özmen'i kurtar.
Bot Aziz bot. Çünkü bot.
Sığınacak yer ha.
Botlar kurtarmazmış.
Yanlış yerdesin.
Şurada bak yerdeyim.
Monaco değil. Burası Bağdat.
Tüm eşyalar bitti, kurtar.
Burada kurtarayım seni.
Tüm eşyalar bitti, kurtarabilirsin.
Sakın hareket etme. Hareket edersen adamlar gelir seni öldürür. Poblini almış birisi.
Ne direksiyonmuş.
Söyle.
Sakin olun. Tamam, sakin olun.
Arabanın içi üzgün.
Karşıdaki araba ne ya?
Benimkini alabilirsin. Güzel anlaşma öyle değil mi?
Kurşun yeşil yoldaki adam değil mi bu?
Değil.
Bırak benziyor.
O iyiydi yaptı.
Buna binin.
O öldü.
Binin.
Beni bekleyin.
Ay kız hala bunun evinde mi kurşun?
Abi.
Binin.
Zaten.
Bombaya alıcı buldun mu?
Konu o değil ta. Layton.
Beni bekleyin diyorum.
Binin.
Bir saat kadar önce kaçmış.
O zaman buraya gelmesi uzun sürmez.
Ya.
Hmm.
Uyan tatlım.
Getir.
Kardeşin seni
Bin.
Ya getirsene.
kurtarmaya geliyor.
Ay
Dikkatli olun.
Bak kapını ha.
çok kötü. Çok kötü.
Durun şuradaki eve uğrayalım gelin.
Musun?
Adam gördüm. Özgel.
Sık o zaman sık.
Şurada.
Sık git.
Aha.
Şu binanın şu bakın şurada.
Söylesene polis olduğumu nasıl anladın?
Bak dondu.
Hareketlerinden, ayrıca sokaklardan gelen hiç kimse öyle temiz kavga etmez.
Tamam.
Bana bir şey eksikmiş gibi göründü.
Hani donmuyordu?
Neymiş o?
Evet arabaya bin.
Nefret.
Hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm. Nefret eğitimimin bir parçası değildi. Bana özgürlük, eşitlik ve kardeşliği öğrettiler.
Bay bay.
Su, gaz ve elektrik.
Kanunlar senin çok da umurunda sanki.
Elbette umurumda ama kanunlar herkes için aynı değil.
Öyleler ve ben adaleti sağlamak için buradayım.
Hayır efendim, sen sadece üstlerinin emirlerini uyguluyorsun.
Evet, kanunlara uyulmazsa ne gerekirse yaparım.
Bunu öldüreceğim onları.
Bak dostum, ben burada doğdum.
Bak ne ya?
O sıralar kötü şeyler oluyordu. Şu duvarları ördükleri zaman ben 18 yaşındaydım.
Ben onu öldüreceğim.
Peki ben bu cezayı hak edecek bir şey yapmış mıydım? Hayır. Her kurala kelimesi kelimesine uyardım. Uyuşturucu satmak için okuldan ayrılmadım dostum. Ama onlar okulu kapattılar. Benim tek kusurum burada doğmuş olmam.
İnsanların arabalarını yakmak bu durumu değiştirecek mi?
Beni bekle.
Daha iyi bir yol biliyor musun peki?
Şu an için hayır.
Şunu bas bas.
Burada neler döndüğünü söyleyeyim mi? Ve neden burada olduğunu.
İyi bir sebebin vardır değil mi?
Şirketleri bekliyorum.
Evet, çok iyi bir sebep. Burada bir yerde bir bomba var.
Ya binsene o zaman.
Eğer bu bombayı 2 saat içinde etkisiz hale getiremezsem bölge 13'te yaşayan tek bir canlı kalmayacak.
Tamam.
Eğer senin gibi düşünseydim 2 milyon insanın ölmesi umurumda
Beni kurtarmayın.
Gidecek miyiz siz?
olur muydu sanıyorsun?
Hayır hayır.
Arabamı bıraktım sana.
Her zaman kanunların herkes için olduğunu düşünüp savaşan bir enayi vardır.
Pomni.
Şimdi ya bana o bombayı bulmamda yardım edeceksin ya da o eleştirdiğin
Gidelim hadi.
Ya beni
Benim.
konuşma kalıpları gibi önce kendi
bırakmayın.
O zaman Pomni'ni ben alırım.
arkanı kollayacaksın.
Burada gerçekten bir bomba var mı?
Ben bildim bile.
Tamam.
Neden burada olduğunu düşünmek bile istemiyorum.
Pomni'ni ben alacağım değil mi?
Kim? Taha mı?
Evet, birlikte çalışmak için iki iyi
Yo.
Tamam gitmem.
sebebimiz var. Senin kardeşin ve benim bombam.
Alanda da ölürsünüz birazdan.
Eğer yine yalan söylüyorsan seni gebertirim.
Tamam sen de ölürsün.
Anlaştık.
Ben arabayla patlattım.
Planın ne?
İçeri sızabilmek için önce Taha'nın kaldığı yeri bana tam olarak tarif etmen gerek.
Bunu da patlatırım kaçarım ben.
Bombayı etkisiz hale getirdikten sonra kardeşini bulacağız.
Şu aşağıdakileri de hemen patlatayım.
Ben bir şey yapmayacağım.
Ben alacağım tamam mı?
Bak, sen dikkatleri üzerine çekeceksin. Böylece seninle ilgilenirken ben işimi yapacağım. O da ne olduğunu bile anlamayacak.
Aşağıdakileri de patlattım. Hayır.
Patlatmadı.
Kafana yattı mı?
Patlatacak kadar mal mı sandın sen?
Telefonun var mı? Evet. Bana versene.
Patlatamayacak ki.
Bu Phantom değil, James Bond işi.
Bas bas dans.
Çok komiksin.
Ben de başlattım.
Telefon saklaması taşıması yasak mı ki?
Eşyalarım çöpe gidiyor.
Saklıyor.
Ah. Sen daha yapana kadar.
Evet. Benim Beto. Numaramı nereden buldun?
Alan geldi.
Her şeyin bir fiyatı var.
Sizi bu.
Dışarıda olduğunu duydum.
Zor.
Karşınızdaki fabrikadayım.
Oğlum nasıl?
Baksana, sen kiminle konuşuyorsun?
Durun.
Durun.
Ayşe öldürsene Özmen'i.
Ne istiyorsun? Yanımda anlaşma yapmak isteyen bir polis var. A2 sizi almaya gelecek.
Öldürün.
Tamam ben öldürmem.
Lanet olası aklından ne geçiyor? Planımız gizlice içeri sızmaktı. Ortada ayağa kaldırmak değil. Dikkat çekmeden, gizlice, yüz yüze gelmeden, soğukkanlılığını
Adam var.
Ben onu attım.
yitirmeden.
Polisçilik oynamayı bırakacak mısın?
Adam var şurada.
Burası bölge 13. Burada her şey farklı ve Taha'yı çok iyi tanıyorum.
Kimin zoomlu silahı var?
Güven bana dostum, tek çözüm bu.
Peki planın ne? 2000 silahlı adama karşı biz hayatta kalan mı
Benim.
Ha, bak
kazanacak?
Hayır, hiç kimse ölmeyecek.
işaretledim.
Kullanabileceğimiz bir tek şey var, o da Taha'nın zayıf noktası.
Neymiş o?
Merakı tabii ki.
İşaretledim gördünüz mü? Orada adam var.
Konuşmak isteyen bu polis de kim? Bilmiyorum.
Ne zaman bir soru sorsam cevap aynı. Bu ne demek ha? Hakkında her şeyi öğrenin, her şeyi. Onu burada istiyorum, morgda değil. Hemen döneceğim.
O da bana ölsün.
Dur oraya. Ya niye?
Ben yokum.
Dur!
Çok riskli.
Dur!
Yalnız gidersen ölürsün.
Ya dur!
Hep yalnız çalıştım ve gördüğün gibi hala da hayattayım.
İn!
Görüşürüz.
İn! Ben süreceğim.
Taha'nın yerini avucumun içi gibi biliyorum. Tüm çıkışları da. Birini ben yaptım.
Güzel adına sevindim.
Adama gel diyeyim.
Umarım ellerini yaralamamışsın.
Hayır, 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 hayır.
Bombanın yerini biliyorum.
Bensiz asla bulamazsın, tamam mı?
Aziz. Saçlarını çok güzel oldu Aziz.
Biraz önce bomba diye bir şeyden haberim bile yoktu.
Ya daha saçları şeyken daha büyük duruyordu.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Kıymetli şeylerini sakladığı bir yeri var.
Şimdi daha şey
Görüşürüz.
Nasıl olduğunu biliyorum.
Orada olduğunu nereden biliyorsun?
çocuksu oldu. Ya lan yeni kaldırdım ya.
Mutfakta saklayacak değil ya.
Seni orada bıraktım.
Tamam, işte anlaştık.
Seni bırakacağım ama çeneni yapacaksın.
Neredesin? Ölüyorum. Help.
Anlaşma şu. Çeneni kapatıp kardeşinin hayatta olması için dua edeceksin.
Geliyor.
Bana uyarsan bombayı bulabiliriz. Şimdi çöz beni dostum.
Görüşürüz.
Aa, öldüm.
Anlaştık.
Şaka yer miyim ben?
Polis bu mu?
Bot Özmen.
Hemen de anladın K2. Çok etkilendin.
Her boka oluyor.
Gidip Povlin'i alak.
Eğer işi ben zevkle yaparım. Hadi gidelim, bizi takip edin. Bir saçmalık yapmaya da kalkışmayın.
Nereden işaretlediği yere gidelim. <gasps> Ne yaptın?
Ben ne yaptım be? Terbiyesiz.
Alan geliyor.
Birisi bana acilen kit vermesi gerekiyor.
Ben de yok.
Hey!
Ben de var.
Senin görevin uyumak değil.
Bana bir tane versene ini.
Özür dilerim olmuşum.
Yine.
Nerede?
İçeride.
Duramam alan arkamızda.
Adam.
Yemek verdin mi?
Es.
Ya bunu Poblin
O.
Bekle adamı vurayım, killeyim onu.
arıyorsun.
Senin için bir iş var. Hem de sana antrenman olur.
Çok dikkatli ne
Ben adamı vururum.
Bunlarla tüm şehri haritadan silebilirmiş.
Bende eşya yok. Verin. Oo, 180.
Bu bombanın taşındığı kamyon.
Alan geliyor demiş.
İyi, artık burada olduğunu biliyoruz.
Deli gelir. Deli misiniz? Alan ve geldi. Çok hızlı geliyor
Hadi hemen
Burada kal. Çıkışta seni alacağım.
galiba.
gidelim.
Çok komik.
O zaman biz gidiyoruz.
Bizim adamı kurtarmaya gidelim bence.
Gitmeyelim, ölürüz.
Demek kendine polis bir arkadaş bulmuşsun.
Şuraya inelim.
O arkadaşım değil. Bombayı etkisiz hale getirecek tek kişi.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı,
Tek kişi mi?
Alan dolduğunda 8 kilometre içindeki her şey yok olacak.
daha hızlı.
E sen bizi kurtarmaya geldin öyle mi?
Geri sayımı durduracak bir kod var.
Adam gördüm.
2 milyon insanın hayatı buna bağlı.
Adam dur.
Hükümet patlamak üzere olan bir bombayı imha edip bizleri kurtarmak için cesur bir polis göndermiş.
Tamam şöyle.
<laughs> Harika bir hikaye. Teşekkürler Süpermen. Ama dürüst olmak gerekirse zaten onu burada tutmayı hiç düşünmedik. Onu geri mi istiyorsun?
Evet.
Ne kadar?
Biraz bizi koru. Şimdi arabaya binip kaçıyoruz.
Bu kodu bir saat içinde girmezsen bomba patlayacak.
Benim yaşadığım yerde olmadıkça bence sorun yok. Ama senin yaşadığın yerde patlamasını istemiyorsan biraz iş konuşmaya başlasak
Aziz in.
Bir.
iyi olur memur bey.
Milyonlarca masum insan ölecek.
Aa.
Bunu o bombayı yapmadan önce dikkate almaları gerekirdi öyle değil mi?
Ay, in arabadan.
Ha? Evet, ne kadar?
Ya bu da kurtarın beni. Hemen kurtarın.
1 milyon.
Kurtaracağım.
Kurtçuklar.
Avro.
Demek açılış 1 milyondan oldu.
Abi benim yanıma gel, ben hemen çıktım.
Artıran var mı? K2.
Sen öldün.
2 milyon dendi. 2'ye katlayacak olan var mı?
Var.
Güzel evlat. 4 milyon. 4 milyon dendi.
Kaça kadar arttıracaksın? Benim hayatım o kadar etmez diyene kadar arttırmayı düşünüyorum.
Ya.
Ben de.
10 mu? 10 milyon dendi. Güzel. Şimdi ilerleyen
Hadi.
Bir Blues Brothers 10 milyon. Limite sattım, ilk kişi geldi.
O ben hep kendimi gireceğim.
10 milyona satıyorum. 10 milyona satıyorum.
İyi misin?
10 milyona satıyorum.
Baby, I'm a monster. I see you in slow mo. You know you're in trouble.
Adam nasıl hayatta kaldı? Senin yüzünden ya.
K2.
Adam kill alacak.
Anne.
Mal.
20 milyona
Bu ne?
Hayır.
sattım.
No Oit 2.
2 milyon kişi varsa adam başı.